Sayın seyirciler, Amerika'daki seçim kampanyasında bir Biden'ın söyledikleri Ankara'da gündem oluyor, bir Trump'ın. En son Trump, Türkiye'de FETÖ'den yargılaması devam ederken salıverilen Rahip Brunson'ı gündeme getirdi. Brunson'la birlikte altı Amerika vatandaşının dünyanın çeşitli ülkelerinden Amerika'ya nasıl getirildiğini anlatan bir seçim kampanyası videosu hazırlattı. Türkiye'de iç siyasette muhalefet ayaklandı.
Uh, you took unprecedented steps, actually, to secure my release, and your administration really fought for me.
Salıverilmem için eşi görülmemiş bir çaba harcadınız. Eğer yaptıklarınızı yapmasaydınız ben hala Türkiye'deydim.
And I don't, I think.
I have to say that to me,
Şunu söylemeliyim ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın benimle ilişkisi çok iyiydi. Seni uzun süre orada tutmayı planlıyorlardı. Onunla birkaç görüşme yaptık. Sonunda kabul etti.
Kendisine aptal olma diyen bir kişiye tepki vermeyen, mektubu takdim ettim diyen kişinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir faydası olmaz.
Üç yıl sonra Rahip Brunson tartisması yeniden gündeme oturdu. Amerika'da Trump'ın seçim propagandası için hazırlattığı bir video Ankara'da siyaseti ısıttı.
An American pastor, Andrew Brunson, has been released.
Biden'ın söylediği sözlere niye cevap vermediniz, niye az cevap verdiniz, niye geç cevap verdiniz diyenler dönsünler de Amerika'daki iktidarın, Amerikan Başkanı Trump'ın Erdoğan'a söylediği sözlere bir cevap versinler bakalım. Hadi bekliyoruz. Erdoğan sözümden dışarı çıkmaz demiş. Ben Erdoğan'a söylerim, Erdoğan yargıya yaptırır demiş. Türkiye'de hukukun üstünlüğü yok demiş. Türkiye'de hukuk devleti yok, yargı bağımsızlığı yok demiş.
FETÖ davasında terör örgütü yöneticiliğinden otuz beş yıl hapis sistemiyle yargılanırken serbest bırakılarak ülkesine gönderilmişti Rahip Brunson.
Bir aradım, iki aradım, üçüncüde bastırdım bıraktı diyor. Buna verecek bir cevabı yok mu Recep Tayyip Erdoğan'ın? Buna saray rejiminin verecek bir cevabı yok mu? Hiç mi yüzünüz kızarmıyor?